Sevilen dizilerden Aşk Mantık İntikam ve Kanunsuz Topraklar için Fox T V tarafından final yapma kararı verildi. Burcu Özberk'in başrolde yer aldığı yapım, sekiz hafta sonra otuz dokuzuncu bölümü ekranlara veda edecek. Bir diğer dizi olan Kanunsuz Topraklar'ın final tarihi ise dokuz Şubat olarak belirlendi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sezona on bir diziyle başlayan Fox T V'de Yaprak Dökümü devam ediyor. Daha önce Uzak Şehrin Masalı, Son Yaz, Yalancılar ve Mumları, Elbet Bir Gün, Misafir ve El Kızı dizilerini yayından kaldıran kanalda Aşk Mantık ile Kanunsuz Topraklar için de final yapma kararı verildi. Başrollerinde İlhan Şen ve Burcu Özberk'in yer aldığı sevilen dizi Aşk Mantık İntikam, sekiz hafta sonra otuz dokuzuncu bölümü ile ekranlara veda edecek. Son haftalarda reytingleri düşmeye başlayan diziden Burak Yörük, Melisa Döngel ve Anıl Altan kadrodan ayrılmıştı. Ekranlara veda edecek bir diğer dizi ise oyuncu kadrosunda Uğur Güneş, Esra Bilgiç, Necip Memili'nin bulunduğu Kanunsuz Topraklar oldu. Güçlü senaryosuyla dikkat çeken yapım, aynı gün yayınlanan Kuruluş Osman ve Sadakatsiz gibi başarılı dizilerle mücadele edemedi. dokuz Şubat Çarşamba akşamı final yapacak. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.